Algoritmayı kırmak için bu tarz ufak tefek videolar gelecek bu arada arkadaşlar. Hangi türde algoritmayı nasıl daha iyi kırabilirsiniz? Nasıl YouTube'un içerisine çok daha iyi girebilirsiniz? Bunları anlatacağım. YouTube kapak fotoğraflarında anlatacağım, görüntülenmede anlatacağım, izlenme saatinde anlatacağım. Bunların hepsini teknik bir analizle birlikte size detaylıca YouTube algoritması nasıl kırılır onu anlatacağım. Arkadaşlar herkese selamlar. yüz günde yüz video serisinin altmış yedinci günündeyiz. Biliyorsunuz ki her gün YouTube'da birden fazla video paylaşarak YouTube'un algoritmasını kırmaya çalışıyorum. Ve bunu yapmayı başardım arkadaşlar. YouTube algoritmasını kırmak sadece ve sadece her gün video paylaşmakla alakalı olan bir şey değil. Bunun içerisinde video formatları olsun, kitleye dayanıklı içerikler olsun veyahut da kapak fotoğrafı dahi olsa algoritmayı türlü türlü kırabileceğiniz yöntemler var. Biz en kolay olan günlük video paylaşımı ile beraber izlenme saatini ve görüntülenmeyi en üst seviyeye çıkartarak YouTube'un algoritmasını kırmaya çalışıyoruz. Hemen kanalın son altmış yedi gündeki analizlerine bakacak olursak toplam altmış dört bin küsür görüntülenmeye sahibiz. üç yüz seksen yedi saatlik bir izlenme saatine ulaştık arkadaşlar ve toplamda da yüz on dokuz aboneye ulaştık. Birkaç günlük teknik problemin ardından tekrar sizlerle beraberiz. Günlük video paylaşımını, günlük bilgilendirme videoları paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen beni takipte kalın. Eğer sen de bu videomu hangi mecradan görüyorsan, YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta hiç fark etmez. Lütfen videomu beğenip beni de takip edersen, YouTube kanalıma da abone olursan çok çok memnun olurum. Bir sonraki günde, bir sonraki seride görüşürüz.